Şimdi e, sizin bir sözünüz çok konuşuluyor. Siz dediniz ki Eylül ayında mucizeler olacak.
Evet.
Türkiye yaz aylarında ekonomik sıkıntılar çekse de Eylül'den itibaren toparlanacak ve ciddi bir şekilde ilerleyecek.
Evet.
Alta K J'de arkadaşlardan rica edelim. Eylül ayında ne olacak diye özellikle yazsınlar. Haluk hocamız ne olacak hocam?
Evet.
Eylül'deki mucize ne? Sana yemin ediyorum sokağa çıkıyorum, vatandaş yanıma geliyor.
Soruyor.
Eylül'de ne olacak diyor.
Ya
Ben de şimdi tüm o soruları alıyorum, Haluk Hoca'ya soruyorum. Buyur hocam.
e, bizim apartman görevlimiz var bir tane. Onun eşi görmüş. Aa demiş bak, beni tanımıyor eşi tabii. Ya büyük site orası. E, demiş bak ya bu kişi böyle böyle bahsediyor, Eylül'de bir şey olacak. Aa demiş bu bizim şey işte oturanlardan birisi, site sakini. Şaşırmış. O da geldi bana sordu. Hocam dedi ne olacak, söylemem dedim ne olduğunu. Yani ne olacağını söyledim de şeyi söylemem dedim. Kaynağı. Şimdi şöyle bir şey var Türker.
Yani mucize derken?
Bak e, yer altından, yer altından fışkıracak büyük, tuhaf, değişik mucizelere tanık olacağız. Yoksa gökyüzünden para gelmeyecek. Bu bir.